Eşim bu kadar hazırlık yapmış. Salgından çıkılmış ve ölmemişiz. Lan bari bunu insan gibi kutlayalım değil mi? Amına kodumun çocukları. Pardon. Pardon, biz böyle konuşmayız. Bizler lütfen deriz, teşekkür ederiz. Suç işlemeyiz, kırmızı ışıkta bile geçmeyiz. Bizler okullarımızı bitirip işimizde gücümüzde çalışırız, vergimizi öderiz. Ülke iyi olsun isteriz. Ocusu bucusu işte hırsızı, uğursuzu, mafyası hepsi bizim hakkımızı yer. Bir de bize saydırır, biz yine susarız. Bu ormanda herkes çakal akbaba sırtlan, biz bir ormanın geyiğiyiz.
Babamın çok kıymetli teşbihleri var ha.
Dur şimdi dur.
Kendi halimizde bir yılbaşı kutlayacağız. Niye bu güzel ortamın affınıza mağruren içine sıçıyorsunuz kardeşim?
Babam isyanında çok haklı. Ben saygı duyuyorum.
Oğlum bir sus be sen de! Benim karım bu gece eğlenecek! Herkes on numara komşu olacak! Kibar, hoşgörülü, bildiğimiz komşuluk. Hatırladınız mı? Biz yıllardır bu ülkede kimlere nelere tahammül ediyoruz? Bir zahmet bu gecede herkes birbirine tahammül edecek. Şu an kaybedecek hiçbir şeyim yok. Arıza çıkaranı haddim olmayarak sikerim. Herhangi bir kriminal olaya sebep verenin naçizane amına koyarım. Affedersiniz. Çok fazla eril dil kullandım. O da bu gecenin nazar boncuğu olsun.